Bir takipçim sordu, abi sence Messi mi Ronaldo mu diye. Zaten bildiğiniz üzere bu tartışma, bu furya yıllardır var. Her dönem böyle hortlatılır. Messi mi Ronaldo mu, Messi mi Ronaldo mu? E, bu konu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Bir de bildiğiniz üzere Dünya Kupası furyası var. İşte Arjantin finali çıktı ki Arjantin, bak söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle yani benim düşüncem kupayı alacak abi. Messi bırakmayacak onu. Messi son Dünya Kupası jübilesini Arjantin'e ya kazandıracak abi, bak net diyorum. Ya bırakmaz abi o adam kupayı. Bu kadar da ne söyleyeyim. Şimdi gelelim muhabbeti. Messi mi Ronaldo mu? Abi Messi bambaşka bir seviye, bak samimi söylüyorum. Ben Ronaldo'cu biri olarak yeteneğe baktığım zaman, yani 90 dakika saha içine baktığım zaman Messi abi, bu net. Yani üzgünüm Ronaldo, yani yiğidi öldür hakkını yeme. Messi bambaşka bir seviye babacım. Neden? Abi adamda teknik desem var, hız desem var, kabiliyet var, yetenek var. Abi analitik düşünce var, böyle beyin var, zeka var. Abi adam dünyaya topçu olmak için gelmiş ya. Bambaşka seviye. O çalımları, o aradan kaçışı. Abi inanılmaz bir teknik bak gerçekten. Messi gibi bir topçu dünyanın en iyi topçusu abi. Bu net. Yok Pele'ymiş, yok Maradona'ymış, yok Zidane'mış, yok Ronaldinho'ymuş. Ya yok abi yok. Bunlar Messi'nin getir götürünü yapar anca, bak net diyorum. Yani Ronaldinho mükemmel bir topçu. Çok saygı duyduğum bir topçu. Ronaldinho inanılmaz yani. Ronaldinho deyince böyle bir tüylerim diken diken oluyor. Beni çocukluğum aklıma geliyor. FIFA 2007 oynardık önceden bilgisayarda. Böyle Barcelona'yı alırdık. Messi, Ronaldinho, Eto'o üçlüsü. Ulan bir daha gelmeyecek o günler ya. Çok özlüyorum. Yemin ederim çok özlüyorum ya. Lan baba ya. O yüzden Messi abi, Messi. Messi gibi, hatta onun bir çalım videosu var ya, gidiyor böyle herkesi diyor. Ankara Messi, Ankara Messi, böyle böyle böyle. Ankara Messi vuruyor. <laughs> Vuruyor, gol atıyor ya baba. Yani Messi abi, Messi bambaşka bir seviye ya. Onun gibi bir topçu gelmeyecek abi. Özellikle bak şunu söyleyeyim, sadece Messi için de değil, Ronaldo. İnanılmaz bir topçu. Müthiş bir topçu. Gerçekten yani son dönemlerde falan formu düşmüş olabilir. Yani adam 37 yaşında abi. Yaşlandı yani. 86 doğumlu Ronaldo. Ya da 85 doğumlu, ikisinden biri. Yaşlandı abi adam, harbiden yaşlandı. Yani öyle bir topçunun, ya Ronaldo şu anda 20'lik delikanlılara taş çıkaracak topçu gerçekten ama yanlış seçim yaptı o. Yani Manchester United'a gitmek gibi bir kariyer hatası yaptı diyeyim bence.
O yüzden formuna düşüklük oldu. Bu saatten sonra da zor toparlar gibime geliyor. Ama Ronaldo keçi. Yani çok inatçı, çok hırslı bir topçu. Gerçekten. O da toparlayabilir yani. İnşallah düzeltir. Çok saygı duyduğum bir topçu. Ronaldo benim için bir idol lan dayı. Futbolu geçtim bak. 90 dakika içerisinde sahada futbol yeteneği olarak dersen Messi. Bu net benim gözümde. Çünkü Messi'nin PR'sız olmadığı bir dönemi yok abi. Adam inanılmaz ya. Yok, görmedim ben böyle bir yetenek ya. Bak, Neymar geldi geçti değil mi? Efendime söyleyeyim. Mbappe var şimdi. İşte Gareth Bale parladı bir dönem. Efendime söyleyeyim. Paul Pogba'lar, Marco Reus'lar vesaire vesaire. Abi yok yok, bu adamlar. Yok, Messi'nin yanına bile ulaşamadı ya. Bu Messi gibi, özellikle bak aynı döneme denk gelen iki tane oyuncu. Messi ve Ronaldo. Bu adamlar gibi topçu bir daha gelmeyecek oğlum. Hani bunları böyle çarpıştırmayı bırakmak lazım aslında. Hani ikisi de ayrı yetenek, ayrı kabiliyetli oyuncular. Ama işte bir sonuç millet istiyor işte. Kimi seçersin? Messi abi. Üzgünüm, Messi. Ha, Ronaldo adamdır. Ayrı konu. Karizmadır. Efendime söyleyeyim klastır. Erkektir ya Ronaldo, adamdır lan dayı harbiden. Yani insani olarak da baktığım zaman Ronaldo diyorum. Messi biraz daha bana böyle şey geliyor moruk. Yani karakter olarak baktığım zaman böyle işten hesaplı geliyor biraz bana nedense. Ama Ronaldo daha böyle cana yakın, daha böyle yardımsever gibime geliyor. Özellikle bu son zamanlarda Coca-Cola muhabbeti oldu ya onun hani. Ondan dolayı işte Filistin'e yardımı vesaire, işte sadece Filistin'e de değil ihtiyacı olanlara yardımı. Ha, belki Messi de yapıyordur bilmiyorum ama Ronaldo daha samimi geliyor, daha sempatik geliyor bana ya. Yani futbol olarak baktığım zaman Messi, insanlık, adamlık, yani bir idol olarak baktığım zaman Ronaldo. Hani şey gibi düşünün bunu. Şimdi Ronnie Coleman da bir vücutçu. Arnold Sivas'ta ne gezer de bir vücutçu değil mi babacığım? Ha. Şimdi Ronnie Coleman'ın vücudu çok çok daha iyi Arnold'dan. Doğru muyum? Yani daha çok geliştirmiş yani. Ama Arnold bir klastır abi. Bir hani nasıl diyeyim, bir bayraktır ya, anladın mı? Onun gibi düşünün yani. E, diyeceklerim bu kadar. Bir daha böyle topçular gelmeyecek gerçekten. Zannetmiyorum ben geleceğini. Özellikle aynı dönem, aynı döneme damga vuran iki tane elit, mükemmel, master futbolcular gelmeyecek baba ve yaşlanıyoruz lan dayı. Harbiden yaşlanıyoruz ya. Bu adamlar emekli olacak. Yaşa geldi. Biz de yaşlandık. 24 oldum ben.
Lan dayı bir daha böyle topçular harbiden gelmeyecek ya. Ulan neydi onlar ya? FIFA 2007, 2008. Çocukluğum aklıma geliyor lan dayı. Ne zaman Messi, Ronaldo, Ronaldinho muhabbeti dönse aklım çocukluğuma gidiyor ya. İlkokul 4. sınıfa giderdim. Yeni bilgisayar alınmıştı eve. Lan okulda hiç dersi düşünmezdim. Eve gidin de işte menajerlik oynuyordum o zaman. Messi transfer edin bir teklif gönderim. Ronaldo'yu transfer teklifi gönderim işte. Vesaire vesaire. Ulan ya vallahi billahi insan üzülüyor lan dayı. Harbiden üzülüyor ya. Zaman ne hızlı geçiyor lan dayı, değil mi? Çok tuhaf ya. Harbiden çok tuhaf ya. Ulan 37 yaşına gelmiş adamlar ya. Emekli olacak. Son dünya kupaları lan. Bu bile insanın içini ürpertiyor ya. Ulan ya Messi de iyi, Ronaldo da iyi abi yani. Bunları kıyaslamak iyi değil ya. Bunları kıyaslamak hani ikisine de hakaret bence ya. İkisi de hani böyle bir kıyaslamayı istemez işte. Biz de dümenden muhabbet olsun diye bu videoyu yapıyoruz. Diyeceklerim bu kadar. İkisi de çok kaliteli topçular. Bir daha böyle topçular gelmeyecek. Keşke var ya bak keşke şöyle sağlam bir adam çıksa da Messi ile Ronaldo'yu aynı takımda görsek lan dayı. İkisine de respect baba. Harbi adamlar ya. Net diyorum ya. Net diyorum abi ya. Ha diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Canımsınız. Okey babacım. Hadi bay bay.